Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani sizlerle beraber yine bir video çekeceğiz. O da böyle ben birkaç tane ürün almıştım. Onlar geldi. Onların videosunu çekeceğim. Tanıtım videosu gibi bir video olacak. Bu arada ben L P S Şans T V'nin yeni minişi. Ben de o kargoların içinden geldim. Daha çok yeniyim. Daha birkaç saat önce falan geldim L P S Şans T V'ye. Ama artık onların ailesindeyim. Ve çok mutluyum. E, L P S Şans T V daha benim ismimi koymadı. Bu yüzden bana bir bana isim önerileriniz için bu videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Bu videonun yorumlarını açık bırakacağım. Evet, hadi videoya geçelim. Evet, merhaba arkadaşlar. Zaten yeni minişim e, video tanıtımı falan yaptı. Neyse tamam, hemen ilk ürünümüze geçelim. İlk önce şöyle bir ürünüm yani var. E, bunları ikinci el aldım. Hepsini ikinci ele aldım ben bu arada. Böyle bir e, oturma yeri yapabilirim. Minişlerin minik, özellikle minik minişlerin yatağı falan yapabilirim. Hemen boyutlarını bir miniş üzerinde getireyim. Gel bakalım yeni minişim. Tabii L P S Şans T V. <laughs> Merhaba YouTube. Ha, deneyeyim mi? Tabii tabii. Hadi sen dene. Tamam. Oh, şuradan minişimiz bu arada çok iyi geçemiyor. Yani tam geçmiyor. O yüzden buradan daha iyi olur. Sevdin mi bakalım? Eh yani biraz daha bir küçük geldi. <laughs> Tamam neyse seni e, ay sen gidebilirsin. Başka şeyler de yine seni çağırırım, merak etme. Tamam. Evet. Bu, gördüğünüz gibi boyutlar öyle. Böyle arkası falan. Ve şekerler var. Ve şurada anlamadığım falan şeyler var. Bunları ne demek ya da ne koyacağını bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın. Yani yazabilirsiniz. Çünkü bu videonun dediğim gibi yorumlarını açık bırakacağım. Tamam, bunu buraya koyalım. Ve böyle bir şeyim var yani. Bu biraz büyük. Ay. Ayarlayamıyorum, bir dakika. Heh, tamam. Sanırım oldu. Neyse. Bu da böyle mini pastanesi gibi pastane. Şöyle böyle cupcake'ler var. Pasta var. Kamera netlerse. Net şu an. Şurada böyle cupcake logosu gibi bir şey var. L P S yazıyor. Burada burada da böyle sandalye oturacak yer. Burada da şey var. Hmm, Yani kek ya da pasta ya da kurabiye bir şey yapmak için karışım yapmış. Şurada anlamadığım, yani neyde kullanacağım bilmiyorum. Ay, şurada kemik deseni falan var. Burası yani ne olarak kullanacağım? Gel bakayım benim minişim. Tabii e, ne, yap ne yapacağım? Yani boyutları böyle biraz minik, bayağı minik hatta. Yani buradan miniş ne yapacak? Ve burası ne için onu tam anlayamadım arkadaşlar. Pardon, yani gidebilirsin. Ay, tabii L P S Şans T V. Ve şurası böyle sallanıyor böyle. Yani burada da kemik kurabiye var. Burada bir pati işareti falan var. Evet, böyle. Bu da böyle. Arkasını göstermedim. Arkasına şöyle incilerle düşen, döşenmiş bir çerçeve falan benziyor. Tam bunu da e, buraya koyayım. Evet, bunu da buraya koydum. Şimdi ne getirsem ne getirsem. Evet. Şimdi en yani en sevdiklerimden biri olan e, bir şey getireceğim. Durun, durun, görmeyin, görmeyin. Bir dakika. Heh. Durun, hatta şöyle yapayım. Bir dakika. Hazırlıyorum şu an ürünü. Ee, bir tane daha miniş lazım bana. Hadi miniş miniş. Seni seçiyorum. Evet. Hemen göstereceğim şimdi. Düt düt. Yandan çekelim, biz geliyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, bunu ben de aldım. İkinci eldi bu da. Böyle bu şey mini şekerci arabası gibi. Bu arada tamamen orijinal. Burada L P S. Yok, burada L P S yazmıyor ama e, logosu şöyle, arabanın logosu ve şurada L P S yazıyor ve ve şurada L P S yazıyor. Böyle bir araba. Bu araba çok tatlı. Böyle minişiniz, yani üst katı da var da onu orayı göstermeyeceğim. Böyle bu böyle oynuyor. Buraya şekerlemeler koyuyorsunuz. Sonra miniş oradan alıyor, servis falan ediyor. Çok tatlı bir set arkadaşlar. Ama şu an satışta mı onu bilemiyorum. Tamam, siz de gidebilirsiniz yine. Tabii tabii gidelim biz zaten hep gidelim.
Evet, bunu da böyle yapalım. Şimdi bomba iki tane ürünle devam etmek istiyorum. Ama ilk önce o ürünün biraz büyük olduğu için bunları falan kaldıracağım. <laughs> Bunlar çok yer kaplamasınlar, kaldırayım. Evet, hazır mısınız? En büyüğünü sona saklayacağım. İlk önce bunu göstereceğim o yüzden. Kamera kaldırıcına bile sığmadı. Böyle. Miniş evi arkadaşlar, evet, bu bir miniş evi. Hatta bir videomda da bu evi kullanmıştım. Aha, burada bir minişimiz var hatta. Aa, merhaba bir... Ay, merhaba YouTube. Merhaba. Tamam, gidebilirsin. Evet. Böyle kapısı var. İçi açılıyor, hemen onu da göstereyim. Böyle. Zaten bununla ilgili bir video çekmiştim. Hediye videosu. Hatta iki tane falan çekmiştim. Evet, iki tane. Bu ev, bu evle iki tane video çekmiştim şu ana kadar. Hatta şu eşyalar da burada kalmış. Videonun ismi de hediyeydi. Ve bir tane daha vardı. Yeni ev. Yeni eve taşındık falan. Öyle bir şeydi. Burada tuvalet var bu arada. Neyse. Kalmış oldu orada. Mesela bu evi kapatalım. Bir tane minişimiz yine, yani arkadaşlar bu arada bu minişi çok sevdim. Teşekkürler L P S Şans T V. Bir şey değil canım. Hadi geç bakalım, görsünler seni. Ha, tabii. <laughs> Burayı açıyorsunuz ve böyle. Ben bu evi sevdim. Ama bir tane daha ev var. Onu da göstereceğim. Evet, gidebilirsin. Üst katı var ama üst katında çok bir şey yok. Ee, yani oraya göstermeye gerek <laughs> bulmuyorum. Bunu kapatayım, öyle gidelim. Evet, şimdi bunu alıyoruz çünkü bu ev, sıradaki ev bu evden daha da büyük arkadaşlar. Evet, hazır mısınız? Geliyor. Tamam tamam tamam. Geliyor. Aa, gelemiyor. Evet, gelemiyor. Hadi. Ay, ay çok ağır. Darararam. Darararam. Evet, benim burada yer açmam lazım, bir dakika. Evet, bu da bir mini ev. Bunu da ikinci el aldım bu arada. Ben size detaylı göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir ev. Ve burada girişi var, kapısı falan. Yani kapısı yok aslında ama neyse. Köpek kulübesi, böyle camlar falan var. Evet, şimdi evin içine geçelim. Hatta bir tane minişimizle beraber evin içine geçelim. Gel bakalım. Evet, yine benden bahsediyor arkadaşlar. <laughs> Hadi geç bakalım, görsünler.
Çok güzel değil mi? Evet, bayağı büyük, sevdim. Hadi evin içine geçip gelelim. Woo! Evet arkadaşlar, ilk önce girişimizden bahsedeceğim. Evet, böyle bir giriş var. Sonra böyle bir halı sticker gibi bir şey var. Göstereyim. Şöyle. Şurada falan lamba var. Burada da böyle cam var. Bu arada bu ev üç katlı sayılır. Hani böyle kenarları falan da böyle. Şurada bir kulübe olduğu için e, orasının şeklini almış sanırım. Bu arada bir tane daha ayrıntı göstereceğim. Burada try, try me yazıyor. Dene beni falan yazıyor. Şurada da play yazıyor. O play'e bastığımızda evin ışıkları yanıyor. Evet. Tamam, böyle kalsın ve üst kata gidiyoruz. Bu arada şu an elimle tutuyorum. Biraz sal, bayağı sallanabilir hatta. Evet, üst katında böyle ışığı yanıyor. O da böyle. Bir de çatı katı var. O da şöyle. Çatı katı biraz minik. Zaten ev biraz minik ve dar olabilir ama çok tatlış değil mi? Evet, kesinlikle. Ben de çok sevdim ya. Ama e, piller boşa gitmesin diye bunu kapatalım. Bu arada bir tane zil var. Ona basınca da ayrıyetten ışıklar yanıyor. Evet, böyle bir ses çıkıyor zile basınca. Umarım telif yemem. Bu, bu, bu melodi telifli miydi bilmiyorum yani. YouTube'a daha yeni başladım ama neyse. <laughs> Umarım yemem. Evet, e, sanırım ürünler bu kadardı bu arada. Bugün içinde birkaç tane daha kargo bekliyorum. Gelirse onların da videosunu çeker atarım. Evet, şimdilik bu kadardı. Hadi bakalım. Bu arada bu minişe isim önerilerinizi lütfen yorumlara yazın. Hadi sen bitir bakalım videoyu. Tamam. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.